T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın Ay'a Gidiyoruz başlıklı yazısını paylaşıyoruz sizlerle. Küçükken Ay Üssü Alfa'yı veya Uzay Yolu'nu izlemiş miydi? Ya da Yıldız Savaşları serisini, ya Uzay Yolu, Next Generation, Deep Space Nine, bunları bilemiyorduk. Gençliğinde hiç Jules Verne okumuş muydu? Mesela Ay'a Seyahat falan. Isaac Asimov'un romanlarına aşina mıydı? Vakıf serisi veya benzeri öyküler. Boşluktaki Kahramanlar başlıklı NASA belgesel filmini izlemiş miydi? Bunları bilmemiz imkansızdı. Beyefendinin okul arkadaşları konusu dış güçlerin beyefendiyi hakir göstermek, karalamak, bunun için bazı maşa terör örgütlerini seferber etmek gibi yollara başvurmalarından dolayı iyi karşılamamaktaydı. Biz bu durumun kendisini ne kadar üzdüğünün farkındaydık. Özellikle üniversite arkadaşlarından ayrı kalmak kendisini çok üzüyordu. Ama o her zamanki vakur tavrıyla hepimize örnek oluyordu. Sağ olsundu. Lafı oraya getirecektim, konu dağıldı. Yani okul arkadaşlarıyla görüşme imkanımız olsaydı onlara sorar, beyefendinin bir bilim kurgu ilgisi var mıdır öğrenebilirdik. Neyse, ne olacak sanki biz bunu bilsek. Bildiğimiz bize yeter de artardı. Beyefendi ilim, irfan, özellikle de feza konularında hep ilgiliydi, malumatlıydı efendim. Yıllar önce bir sahur programında uzaya belki biz de astronot vesaire gönderme noktasına geleceğiz. Bunların üzerine Türkiye şu anda çalışmaya başladı dediydi de hepimiz tüm Taife-i Saray bir tuhaf olduyduk. Artık gurur mu desem, iftihar mı bilemedim. Koltuklarımız kabardıydı. Öyle demiş olayım efendim. O yıllarda Gebze İleri Teknoloji Enstitüsü'nden ve Sütçü İmam Üniversitesi'nden ilahiyat doktoralı ilim adamları bu feza ve kainat yolculukları işini gündeme getirdiydiler. Akabinde TÜBİTAK ve Konya Üniversitesi hocaları daha önce tamamlanmış olan bir projenin Tillo evliyalarının kerametleri ve kuantum fiziği çalışmasının tatbiki modellerini geliştirmişlerdi. Yine aynı yıllarda efendim Reis Hazretleri birilerini fırçalarken arada el alem uzaya çıkıyor, bizimkiler ülkeyi tek adama bırakıyor diyor. Yahu el alem uzaya çıkarken siz Türkiye'de darbe peşindeydiniz buyurduydu. Hep bak dikkat buyurun ne diyor? Uzay diyor, yani feza. Bir başka vesileyle Zat-ı Âli şahaneleri Antarktika'da kuruluş hazırlığını başlattığımız Türk Bilim Üssü'nü önümüzdeki yıl hizmete açıyoruz. Türkiye'nin otomobil projesini hızla hayata geçireceğiz. Gemi filomuzu hızla büyüteceğiz. Uzay Ajansı'nı iki bin on sekizde kuracağız. Stratejik sınıf taarruzi insansız hava araçlarını üreteceğiz. Bilgisayar işlemci çip tasarım merkezi kuracağız diye müjde verdiydi. Ve ben başta tüm Hazirun hep birazdan gözyaşları içerisinde yaşasın işte budur diye birbirimize sarılmıştık efendim. Bakın bilahare bir defa daha dikkatlerinizi celbediyorum. Uzay Ajansı diyor efendim. Yıl iki bin on sekiz. İleri görüşe bakar mısınız mirim?
Bu proje için iki bin on sekizde zat-ı alilerinizle taksim ettiğim projeler çok mühim roller oynadılar. Neydi onlar hatırlayalım. Papaz eriğini imam eriğine çevirme projesi, abdest koruyan E K G önlüğü projesi, salavat projesi, renkli gözlerin nazar tetiklediğine dair proje, fotoselli cevşen projesi, tesbih çeken robot el projesi gibi birçok projenin neticelerini bu feza programımızda tatbik etme fırsatına nail olduk. Ayrıca fezada kıble bulucu app projesi, fezada susuz abdest aldırtıcı lazer ışınlı duşakabin projesi, tesettürlü fezai Türk astronotu kaskı, fezailerin fezada bulacakları değerli ganimetleri koymaları için ayakkabı kutusu biçimli alüminyum kasa gibi değerlerimizin de bizlerle beraber fezaya gidebilmesini sağlayan icatlar da feza projemize ilave edildi. Beyefendi sağ olsun himayelerini o zaman da bugün de asla ve kata esirgemediler efendim. Şimdi sıkı durun. İlk Türk Uzay Mekiği projesinin prototipi Göztepe Sanayi Sitesi ve Bostancı Sanayi Sitesi işbirliğinde ve Opel Özel Servis'ten kaportacı Oktay Usta başkanlığındaki konsorsiyumun yoğun çalışmalarıyla tamamına erdi. Nihayetlendi efendim. Mekik derken öyle aklınıza Bostancı Kadıköy hattı dolmuşları gibi bin dokuz yüz altmış iki model dört kapılı Chevrolet büyüklüğünde bir araç falan gelmesin ha. Bahsettiğim bildiğin körüklü Magrios otobüs büyüklüğünde, hatta daha kallavi bir gemi. Oktay Usta çıraklık döneminden bugüne öğrendiği sanatını konuşturmuş. Mekik dokuz Oğuz bir, mürettebat dokuz kişilik. İçinde her türlü lüks mevcut. Çay ocağı, lavabo, tost makinesi, mini çok amaçlı fırın, kameralarda Modoko'da özel üretilen çift katlı ranzalar, mescit kamerası ve abdesthane. Ne ararsan. Bu mekik fezaya nasıl çıkıyor? Şimdi zat-ı alilerinin fevkalade tatbiki ve bir o kadar da pratik ve dahi jeostratejik dehalarını sizlerle taksim edeyim. S dört yüz füze bataryalarının Amerika gibi bir eski müttefikimizle aramıza kara kedi gibi girdiği şu dönemde beyefendi, yahu bu S dört yüzleri mekik için şey etsek, bir Oktay Bey'e sorsak buyurunca, inanın TÜBİTAK'taki kıdemli prof hocalar, doçentler, doktorlar falan göz göze geldiler. Ben de oradaydım o anda. Birbirlerine bir sarılışları var ki sanırsınız o gün Halife-i Ruy Zemin yeni bir dini bayram ilan buyurdu. Öyle bir mesudiyete bunca yaşında hiç şahit olmadım desem yeridir efendim. Artık ağlayanlar mı dersiniz, beyefendinin ellerini yüzlerindeki maskeleri çıkarmadan öpmeye yeltenenler mi, ne ararsanız var. Oktay Usta da bizi kırmadı, bataryaların Bostancı Sanayi'deki garaja getirilmesini, gerekeni derhal yapacağını söyledi. Ya artık demeyin keyfimize efendim. Sıkı dur Feza, biz geliyoruz. Tabi bundan tam bin iki yüz yıl önce Moğol diyarının orta noktasında Bilge Kağan ve Bumin Kağan, Vezir Tonyukuk sanırsınız bugünleri görmüşler. Ve bu nesillere atalarının ferasetini nakledebilmek için, efendime söyleyeyim, bozkır mı desem çöl mü, ortalık yere bir taş kondurtup üzerine de göğe bak ayı gör yazdırmışlar.
Uzun yüzyıllar Göktürk alfabesinde apostrof olmadığından kadim Türkler bunun bir hat hatası zannetmiş ve hep birbirlerine hayretle yahu gökyüzünde ayı olurla diye sual etmişler. Bir diğer kısmı da sağanak yağmurlu bir gün Vezir Tonyukuk'un Kağan'a yav Kağan'ım haydin sefere çıkak demesi üzerine celal eden Kağan'ın vezire göğe bak ayı gör dediğini zannetmişler. Bu yanlış anlama böyle uzun yıllar devam etmiş. E ilim olunca her şey bir başka oluyor tabii. Bugün bu sırrı da ne yaptık? Çözdük. Atalarımızın bize dediğinin dünyanın peyki olan ay olduğunu akıl ettik. Ve uzaklardan telekonferansla ekibe zat-ı şahanelerinin tok sesiyle beklenen emri istikamet geldi. iki bin yirmi üçte Ay'la ilk temas kurulacak. Tabii yine hissi anlar idrak edildi efendim. Bayılan bayanlar, ağlayan yaşlı hocalar, horon tepen genç takım, birbirine sarılan biz tayfayı saray. Sağ olunuz, var olunuz, çok yaşayınız. Rabbim bizim ömrü bakiyemizden alıp sizin ömrünüze şey etsin nidaları arasında hummalı çalışmalar daha bir şevkle ve zevkle devam etti. Nihayet bugünlere geldik. Bu arada Devlet Beyefendi Uzay Türk için Caca Bey teklifinde bulunmuş. Reis-i Muazzamımız o esnada oturduğu koltuktan hafifçe tabiri caizse dıht ederken düşe yazmış. Dahikeleri duyulmasın, neme lazım Devlet Beyefendinin kulağına gitmesin diye kapıları pencereleri kapattırmış. Yanındaki güruh müşavir de af buyurun maymun gibi dıbne etmiş. Velhasıl saray bir şenlenmiş. Kendisine tez Reis-i Cumhurumuzun Fezai isminde karar kıldığını üslubunca bildirmişler efendim. Şimdi iki bin yirmi üç senesinde önce Ay'a sert iniş yapacağız. Hava kuvvetleri zabitlerimiz ve Oktay Usta mekik çakılacak dersek suistimale sebebiyet verebilir deyince, iletişim şeyimiz Fahrettin Efendi o her zamanki kıvrak zekasıyla derhal sert iniş tabirini teklif buyurmuşlar. Sağ olsun kıymetli Reis Beyefendi Hazretleri de tasvip etmişler. Binaenaleyh ilk hedefi mıntıkamız artık yegane peykimiz olan Ay'a, Türk'ün fezada alemi mubsarata kendi gemisini veya ondan geriye kalacak enkazı havale etmektir efendim. Sonrası Allah kerim. iki bin yirmi beşte insanlı mekik ay mahrekine girecek, dairevi hatla fezailerimizin oradan canlı yayında Kur'an okuyup Reis-i Cumhurumuz Efendimiz'e nasılsınız sayın reisim diye sual edecekleri bir televizyon yayınıyla dünyaya devletimizin kudreti gösterilecek. Tabii ayrıca mekiğin lastiklerinin Lassa, bilgisayarlarının Vestel, fezai iç giyimlerinin Eros, ekmek üstü çikolataların Sarelle, meşrubatlarının Oralet, Çamlıca gazoz ve Kola Turk olması, Salavat matiklerin camlarının Paşabahçe, sucukların Pınar veya Maret, zeytinyağının Kırlangıç, sabunlarınsa Hacı Şakir olmasına özen gösterilmesi daha önce bildirildiği üzere aynen tatbik olunacaktır. İrtibata geçilecek mahlukat-ı fezaiye bu mamuller ikram edilecek, onlara Türk ve Müslüman damak zevki ve kabiliyeti sınai bilfiil ispatı vücut edilecektir. Hatta varsa şayet onların bahtı muhit-i havailerindeki seyyarelerindeki kupon araziler, Reis-i Cumhurumuzun başkanlığı ve uhdesindeki yeni kurulan birimimizde namı diğer ganimeti beleşi feza dairesinde diğer semasire arasında pay edilecektir. Bunların mülkiyet ve simsariyesi yine Reis-i Cumhurumuzun uhdesi ve salahiyeti altında taksimat olacaktır. Hem arzın mahrekinde hem ay satında ilk mescit veya hatta cami üsleri inşa edilecek ve hatta o rast gelinen mahlukata tebliğ yapılacak, hidayete ermeleri devlet siyaseti addedilecektir. Reisimizin dehai fenni ve vasfı amiriyeti bu feza programımızda bir defa daha dosta ve düşmana gösterildi. Elbette ki bu projenin dahili ve harici, hatta mahlukat-ı fezai bir malumat sayısına ve sürüsüne bereket hasmı düşmanı olacaktır. Ancak Türk uzay programı ilelebet payidar kalacak, muvaffak olacaktır. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yolumuz açık olsun. Devletimiz ve reisimiz var olsun. Feza bizi bekle, biz geliyoruz. Ay bizi bekle, sana serçe iniyoruz. Bu yazı henüz resmiyet kazanmamış, Cumhurbaşkanlığı İletişim Müdürlüğü'nün tanıtım ve kamu diplomasisi amaçlı taslak çalışmasıdır. Resmiyet kazandığında günümüz Türkçesiyle de yayınlanacaktır. İlgilenenlere saygıyla duyurulur.